<laughs>
Arkadaşlar kesinlikle bir şey anlamadım.
Arkadaşlar bugün yanımda mahalleden bir arkadaşım Defne var. Şimdi diyeceksiniz lan senin mahalleden kaç tane arkadaşın var?
40 milyon.
Evet, Defne doğru dedi. 40 milyon tane var.
40 milyon kaç trilyon, kat trilyon, mat trilyon işte artık her neyse.
Arkadaşlar ilk ben
Evet, ilk bu şahısımız başlıyor. Geç bunları.
kapıyı kırarak
Hayvan kapıyı nasıl koydu? Ay. Kamera var bu arada, bok yiyeceksin.
al bak bok yedim.
What the... Burada biz ne arıyoruz?
Ne?
Ne arıyoruz?
Lan. Arkadaşlar kaç? Paraları toplayıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Ve şurada bak paramız var şu an 3. Polis var mı?
Var kanka.
Kamera çekiyor da. Gerizekalı lan bu. Ben burada saklanırım. Ben burada saklanırım. Ben burada saklanırım ki bu adam mal.
Polise mi diyor?
Ha.
Orada mı?
Ha?
Nasıl polis lan? Tam bir ki. Girme polis.
Kırdım kapıyı.
Mavi anahtarı al.
Hayır aşkım.
Çık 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 çık. Şu kırmızıya gir.
Kırmızı değil mavi.
Polis var. Polis mi?
Polisten kaçmanın yolu ne söyleyeyim mi?
Polis niye orada duruyor?
Salak.
Şurası sen az önce polisin arkası.
Bak sana polis. Ben kaçmanın yolunu göstereceğim.
Kanka biz videoyu unuttuk.
Evet arkadaşlar videodayız. Bak onu başlattık. Arkadaşlar şimdi bak onu başlattık ya. Bak bu oraya gidecek. Biz buraya gideceğiz. Tam peynir aldık. Tam polis artık sesimizi duyar sanıyorsun. Duydu. Bakayım şimdi gelecek mi? Burada saklanayım mı? Şükür beyni çalıştı.
Allah'a çok şükür.
Tam sıra Defne'de.
Evet. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Kimle konuşuyorsun la?
Arkadaşlarla.
Reklam.
Arkadaşlar reklam için kusura bakmayın. Bak.
Kesmeyi bilmiyorum.
Sanki ben biliyorum.
Arkadaşlar bugün Büyükdere'de yangın çıktı.
Evet bu arada çok fenaydı.
Arkadaşlar bugün büyük... Anne! Bu yangın haberlere yayılır mı?
Sarıyer burada da çıkar bu arada.
Biz Halk TV.
Ben niye...
Biz Halk TV'yiz.
Bu kim lan?
Halk TV izliyoruz. Ne güzel.
Nene mi kanka bu?
Ha?
Nene ne yapıyor?
Ma geziyor. Güvenlik. Biz Halk TV izleriz. Veya şey izleriz.
Ben nasıl çıkacağım? Ananı.
Kaç lan nene seni.
Ananı. Ananı. Nasıl nene lan? Bir sopası.
Hayır. Niye reklam izledi?
Bir şey olmaz. Bir sopasıyla. Lan. Nasıl reklam?
Arkadaşlar bu ne?
Nasıl? Şimdi bundan da köpek.
Lan. <laughs> Arkadaşlar bugün Büyükdere hangi sokak lan bu?
Tövbesi. <laughs>
Şuradaki hangi sokak?
<laughs> Kal. Şimdi ben anlatayım. Arkadaşlar Büyükdere'de bir boş bir yerde yangın çıktı.
Lan geliyor, kaç. Koş koş koş.
Yangın çıktı. Koşamıyorum. Yangın çıktı. Tamam mı arkadaşlar? İşte beyaz bir boş köşk. Ondan sonra işte ama bayağı iyi bir köşktü.
Ama çok güzel bir köşktü be.
Tamam mı? Ondan sonra işte yangınlar falan büyüdü. İtfaiye manyağı biraz geç kaldı. O yüzden biraz sıkıntı oldu.
Yo.
Geç kaldı.
Yani onun dönmesini bekle.
Ben buradan nasıl çıkacağım bu arada?
Anlamazsan ver bana, ben abinin abim. Bok şeyin içinde. Kaç kaç kaç. Yani hiçbir para alamadın ama. Görmenle ne? Arkadaşlar işte burada.
Bu ne burada durdu? Dönüyor. İtfaiye. Evet.
Arkadaşlar bir itfaiye daha çıkıyor yukarı.
Arkadaşlar itfaiye geçiyor şu an.
Lan kaç kere gitti itfaiye gelip.
Aa, sireni de çalıyor diyorsun.
Bu da aşağı döndü.
Ha, bir daha mı baksam? Evet.
Videodan sonra.
Arkadaşlar videodan sonra bu arada gidip bir daha bakacağız. Malız çünkü neden olmasın.
Anne.
Arkadaşlar şu an köpek var.
Defne. Annem diyor tost tam tost vereyim ye ye gidin diyor.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar video bu kadardı. Biz bir...
Hayır hayır hayır. O kadar ama kaç dakika?
Kanka köpek geliyor peşimden.
Tamam.
<laughs>
Akıllı.
Bu yakalatacak bizi.
Daha 5 dakika olmuş video.
Köpek ben.
Nenenin sesini duydun mu? Aa!
Köpek Allah senin cezanı versin köpek.
Lan.
İtfaiye geri gidiyor.
Arkadaşlar lan mal lan bunlar. Oğlum bu nene de biraz akılsız ya. Kafasız. Git aşağı aşağı çık. Çık gelmesin. Ay köpek de gelir. Ona git, köpek de seni kaybetsin. Kalbi kırıldı.
Köpek geldi.
Defne oynayamazsan ver bana. Anlayamazsan. Ben bu oyunun prosuyum.
Kötü.
Bu şişko niye hiçbir şey yapmıyor?
<laughs>
Bu şişkoya sinirlendim. Kanka biz başka bir yere giremiyoruz ki.
E tamam işte soygun yap çıkacağım.
Hı.
Lan. Ha, aç orayı, anahtarım var. Ha, en önemlisini aldım.
Alamadım.
Bak tam bunları alınca direkt çıkman gerekiyor. Defne bak buna doğru basılı tutarsan koşarsın. Tam direkt üstüne koştun.
<laughs>
Ver ya, <laughs> bir bok yapamadın ya. Arkadaşlar ben aldım, Defne hiçbir şey yapamadı.
Sus lan, en önemli şeyi aldım ben.
Ay en önemli şeyi aldım. Bir tane bile para topluyor. Çok az para topluyor. En önemli şeyi aldım.
Bugün cuma. En seri. Kapı.
Tamam kapattım. Aa.
Kapamadım. <laughs> Arkadaşlar şu an Yağız'ı görmeniz gerekiyor. Çocuk şekilde şekilde şekile giriyor çocuk.
Lan!
Ne oluyor lan?
Ananı! <laughs>
<laughs> Evet öldün kanka. Eylos.
Nasıl çıkılıyor lan bundan? Ama çıkma.
Yürüyorsun işte çıkıyorsun. Na dedim kaldım nani.
Nani? Luis Nani.
Ne işte.
Sen herhalde köpeğin yanında koştun, ondan ses yaptın.
Böyle
Köpek köpek uyu.
böyle yürüdüm.
Lan. Bana ne? Havlama lan.
Havlayacak.
Kaç. Kalbi kırıldı. Tamam orada uyudu. Ben de gideceğim çıkacağım. Gördün mü bak köpekten kaçmanın yolu bu. Nereye gitsin? Ananı.
Köpek havladı şu Yağız'ı yakalat ya. <laughs>
Lan. Nene de orada. Nene git nene.
Nerede uyuyor?
Nene. <laughs> Nene de uyuyor. Nene Allah'ını seversen yürü git. Tam köpek artık daha göremez anahtarı. Nene aşağı gitti ama ben şuraya fırlayacağım. Ama.
Kız gerizekalı.
Yukarı bakma nene. Aman. Nene. Ne oldu lan, yoruldun mu? Lan. Manyak.
Nene öldü.
<laughs> Ya sen niye bir bok yapmıyorsun ya koca göbek? Vallahi bak. Seni götürürüm ha. Ya Defne sen de. Lan ya Defne.
Bir dakika bir şeye bakacağım, getirsene.
9 dakika biraz. Hayır hayır hayır.